Hayranlarına müjde. Rock müzik yıldızı Teoman sahneye geri döndü. Teoman'a iki yıl aradan sonra verdiği konserde üç yüz kişilik orkestra ve koro eşlik etti.
Sürpriz yaptı. Sahneye de sürpriz şarkısıyla çıktı.
Ne güzel sürpriz bu böyle. Boş ver çabalama, konuşmak zorunda değilsin.
Çok şaka yaptıysam aslında korktuğumdan beni zaten tanırsın sen.
İki yıl önce müziğe veda etmişti Teoman.
Ah burada olsan çok güzel hayat İstanbul'da sonbahar.
İlkbaharda bitirdi hasreti.
Konuşacak mıyım diye soruyorlar. Konuşayım o zaman. İnşallah keyfiniz yerindedir. Genç arkadaşlarım, onlara çocuk demiyoruz. Genç arkadaşlarımla beraber.
Öğrencilerle döndü sahneye.
Bugün benim doğum günüm, kelimeler büyüyor altında, bildiğim tüm hayatlar. İki senedir ilk kez sahneye çıkıyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Onlarla çıkmaktan da çok memnunum.
Bilfen Filarmoni Orkestrası ve korosundan oluşan üç yüz kişilik dev ekiple konser verdi.
Papatya, yüzümün haline bak, seninle kim kalacak? Işıklar kapanınca.
Rock müziğin yıldızı Tim Gösteri Merkezi'ni salladı.
Hem yara bandım hem yara. Bitsin artık.
Ne güzel bir buluşma olmuş gerçekten.